İçmez mi?
İçer içer o içer.
İçer misin?
İçer, içer. Ağzını bekle kadar içer.
Ay yerim seni ben.
Ağzına damlatın istiyorsan. Ağzına damlat, ağzına ağzına.
Tamam.
Yok yok, dağılmaz dağılmaz.
Evet. Biraz bir su alabilir miyiz ya bir? Çarşıdan gelirken işte kaldırımda buldum. Sonra baktım başka bir yerden mi geldi yoksa dedim yuva mı var ağaçta diye baktım. Baktım ki yuvası var, sizi çağırdım. Teşekkür ederim, siz de geldiniz, çok sağ olun. Yani bu duyarlılığınız için çok teşekkür ediyorum. Bırakıp da gidemedim de. Şimdi yerine koyacağız herhalde yuvasına. İnşallah annesi de gelir. Kurtarmış oluruz böylece.